Buyurun Burcu Hocam. E, Hasan Hocam şey yapabilirsiniz.
Tamamdır.
Sunabilirsiniz.
Evet, Hasan hocamız e, enflasyon ile sağlıklı beslenme kararı ve tüketici davranışlarıyla olan ilişkiyi bize aktaracak e, ve Biga çerçevesinde, Biga özelinde aktaracak. Buyurun hocam, buyurun.
Sayın hocalarım, sayın rektörüm, sayın dekanım, e, teşekkür ederiz bu e, organizasyon için e, vesile olan herkese. Biz de özellikle Biga'da olduğumuz için bir anket çalışması üzerinde durmak istedik. Biga özelinde e, son zamanlarda ekonomide çok e, sözünden e, bahsettiren bir makroekonomik gösterge olan enflasyon üzerinde ve bunun tüketici davranışlarının e, yansımalarını Biga özelinde incelemeye çalıştık. Bunun için bir saha çalışması yaptık. Onunla ilgili paylaşacağım e, sunumda şimdi ayrıntılı bilgileri vereceğiz. Bir paylaşımımı gerçekleştireyim. Şu an paylaşım geliyor mu?
Hayır hocam, gelmedi.
Burcu Hocam sen paylaşımını bir kapat istersen.
Tamam hocam.
Burcu Hocam bir deneyelim öyle siz kapattıktan sonra.
Bir de hava koşullarından bence normalde daha hızlı açabiliyoruz. Çünkü burada çok fazla yağmur yağıyor.
Evet. Şu an geliyor olması gerekiyor paylaşımın.
Teşekkür ederim.
Geldi hocam, aynen.
Evet, evet, evet. Ee, Salih hocamız ve Figen hocamızla beraber bir saha araştırması yapmaya çalıştık. Biga özelinde enflasyon oranı algısı, sağlıklı beslenme kararı ve enflasyonda tüketici davranışları ilişkisine bakmaya çalıştık. Çalışmada tabii ayrıca Biga özelinde demografik özelliklerle, tanımlayıcı istatistiklerle beraber bu oranları ayrıca kişisel olarak ele almaya çalıştık. Enflasyonu seçme sebebimiz e, ülke ekonomisinde ve e, küresel ekonomik e, argüman olarak çok sık karşımıza çıkması son dönemlerde. Elbette ki bütün dünyadaki enerji sıkıntısıyla beraber artan maliyetler enflasyonla beraber fiyatlar genel seviyesini sürekli e, olmak şartıyla artırma yoluna gitmiş. Biz de buna e, para dengesindeki bozulmalardan ya da alım gücündeki zorluklardan dolayı enflasyon diyoruz. E, dolayısıyla biz de bu konuyu Biga özelinde ele almaya çalıştık. Bir de enflasyon oranı algısı var e, sayın hocalarım. Enflasyon artıp ya da azalırken çok sık telaffuz ediliyor ancak bunun tüketicilerdeki yansımaları, tüketicilerin o anki algısı ve bundan sonra yapacakları algısı, bundan sonraki enflasyon beklentileri ekonomide alacakları kararları etkilemekte. Dolayısıyla tüketiciyi enflasyona ya da sağlıklı beslenme kararıyla aslında burada buluşturmak istedik. Çünkü Artık makroekonomik değişkenleri sadece ekonomik olarak değil, hem davranışsal olarak hem de biraz sosyal pencerelerden ele alma ihtiyacı hissediyorduk. Çalışmanın da e, Sayın Rektörümüzün ve Sayın Dekanımızın da öncülüğünde Çanakkale üzerinde gerçekleşmesinden dolayı Biga üzerinde bu çalışmayı gerçekleştirdik. Dilerseniz çalışmanın ayrıntılarına bir bakalım hep beraber. Biga ilçesindeki evet bazı tanımlayıcı istatistikler özelinde algılanan enflasyon üzerine durduk. Enflasyonun e, seyreden, açıklanan verileri dışında tüketiciler bazında, yani ihtiyaçlarımızı karşılama düzeyinde farklı algıları olabiliyor. Bunun e, tüketim çeşitliliğinden dolayı kaynaklandığını söylememiz mümkün. Beklentiler ise ekonomide var olan arz ve talep dengelerini bundan sonraki ya da gelecekteki durumlarını etkilemekte. Dolayısıyla enflasyon beklentisi algısı enflasyon oranlarının da e, daha farklı olarak e, piyasayı etkilediğini söylememiz mümkün. E, dolayısıyla burada algı üzerine durduk. E, tanımlayıcı istatistikler kısmında birazcık daha üzerinde duracağım. Çalışmanın amacı burada bireylerin enflasyon oranı algısıyla sağlıklı beslenme kararı ve enflasyonda tüketici davranışları olan ilişkisinin incelenmesi olduğundan bahsetmiştik. Bu bir kesitsel çalışma ve e, Ağustos, e, Eylül ayları arasında hani bir ya da iki ay süre içerisinde aslında hazırlık süreciyle beraber sahada e, Google Formlar platformunu kullanarak biliyorsunuz artık anketlerimizi elektronik ortamdan daha fazla kişiye ve daha kısa sürede ulaşarak oluşturmaya çalışıyoruz. Verilerimizi bu şekilde elde etmeye çalışıyoruz. Bu yöntemi de kullanarak e, verileri anket yoluyla e, uygulamaya çalıştık. <clears throat> Evet. Evrende Biga'yı e, aldık ve e, Ağustos-Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında e, doksan beş bin bireyden oluştu. E, öncelikle e, güven aralığını yakalayabilmek için ortalama üç yüz seksen üç kişilik bir örneklemin yeterli olduğunu varsayarsak yüzde beşlik bir oran hata oranı için e, e, bu sayıyı yakalayabilmek adına da e, bizler de Biga'da yaşayan, e, öğrenci olan, çeşitli demografik özelliklere, tanımlayıcı istatistiklere bağlı bireylere ulaşmaya çalıştık ve e, dört hata e, tespit edilen anket dışında üç yüz doksan bir anket değerlendirmeye alınmıştır. üç yüz doksan beş kişiye ulaşılmış ve bunun üç yüz doksan birine anket uygulanma şansı olmuştur. Ve e, anket sorularımız e, bildiriden sonra eğer talep eden hocalarımız olursa anket formumuzda e, hocalarımızla paylaşabiliriz. Anket sorularımızın e, toplam demografik özellikler beraber e, yedi tane sorudan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bunun altta bir başlıkları da var. Enflasyon oranının algısının ölçülmesi için Avrupa Komisyonu tüketici anketinde yer alan e, burada yazdığı gibi iki tane sorudan faydalanıldı. E, sağlıklı beslenme davranışın ölçümü de e, bu durumda artık enflasyon ve fiyatlar genel seviyesindeki artışla beraber e, farklı bir konu. Yüksek enflasyon oranlarında bireylerin sağlıklı tüketimi, e, sağlıklı e, besin ve gıdalara ulaşmadaki bazı sıkıntılarının ele alınabileceğini gördük. Ancak E, şimdiden söylemek e, gerekir ki e, bu beklentiler birazcık da e, teoride kalmış gibi. Çünkü enflasyon e, bozucu, yani algılanan enflasyonun enflasyon oranıyla ilgili olmayan ve beklenen enflasyon oranlarının daha yüksek görülmesinden dolayı muhtemel e, çalışmanın sonucu burada birazcık e, şey çıkıyor, negatif çıkıyor. Güzel bir şey aslında. Bunu da sonuçta açıklayacağız. E, tüketici davranışların ölçümleri içinde e, tüketici davranışlarının etkisini araştırmak için e, bu düzeydeki e, Janet ve Chondur araştırmacıların e, geliştirdiği bir ölçeğin sorularından faydalandık. Direkt ölçeği onlardan haberli olarak, izin alarak gerçekleştirdik Biga ilçemizde. S P S S e, yöntemi, veri analizi için S P S S yöntemi kullanıldı. Daha önce bahsettiğim gibi e, Google Formlardan veri çekildi ve e, analizleri için S P S S yirmi altı sıfır programı kullanılmıştır e, sayın hocalarım. <clears throat> Burada bulgular ve değerlendirmelerden biraz bahsedelim e, tanımlayıcı olarak. Şurada katılımcıların özelliklerine baktığımızda e, yaş oranının e, on sekiz yirmi sekiz yaş arasında yüzde elli dördünü oluşturduğunu, yani e, bu nüfusun, hani Biga'daki örneklerimizin e, yoğunluğunun on sekiz yirmi sekiz yaş arasında olduğunu söylememiz mümkün. Tabii ki burada e, birazcık daha çeşitlendirme e, yoluna gidilebilirdi. Bu da kendimize öz eleştiri olabilir bu çalışmayla ilgili. Ve yirmi dokuz otuz dokuz yaş aralığında yüzde otuz, e, geri kalan kırk ve kırk yaş ve üstü e, bireylere ulaşma oranında da sayısında da on altı olduğunu görüyoruz buradan. E, dolayısıyla e, yüzde elli dört oranla yaş aralığımız e, genç nüfusun daha fazla oluşturduğunu buradan görmekteyiz. Kadın ve erkek olarak cinsiyet bağlamında tanımlayıcı olarak ele aldığımızda ise çoğunluğun kadınlardan oluştuğunu bu örneklemin söyleyebiliriz. E, medeni durumda da e, bekar bireylere daha fazla ulaşıldığı, e, eğitim düzeyinde ise e, çoğunluğun e, lisans mezunu olduğunu e, söyleyebiliriz. Meslekte de e, yüzde otuz dokuz oranında bir öğrenci grubu var. Biga e, ilçe özelinde kurulan fakülte ve bir meslek yüksekokulu olması dolayısıyla buradaki öğrenci nüfusun e, genel geçer bir yoğunlukta olduğu kabul edilirse buradaki öğrenci sayısında yüksek olması çok şaşırtıcı olmadı. İşçi, serbest meslek, e, ev hanımı, emekli, memur. E, buradaki çeşitlendirme e, en azından fiyatlar genel seviyesi konuşulduğunda farklı e, maaş e, yelpazesi olması konusunda çok önemliydi. Dolayısıyla meslek gruplarımızı daha fazla çeşitlendirmeye ve her gelirden e, bireylerin bu ankete katılması için özen göstermeye çalıştık değerli e, E, çalışma arkadaşlarımız, çalışan hocalarımızla beraber bu bildiriyi oluştururken aylık e, ortalama ücret toplamında e, asgari ücret ve altı ortalama bir e, memur ve e, on T L üzerinde daha yüksek gelirli bireyde sınırlamayı tercih ettik. Bu şekilde e, çıkan sonuçlara göre de bir yorumlama yapmaya çalıştık. E, burada e, tanımlayıcı istatistiklerin devamı var. Bununla ilgili e, ayrıntılı bir e, bilgi daha fazla vermeye gerek yok. Tabloda görünüyor şu anda. E, fiyatlardaki değişim ve enflasyon oranlarındaki algı burada görünüyor çünkü. Bunun da yüzdelikleri verilmiş. <clears throat> Hemen burada ülke açıklama tablosuna geçmek istiyorum. Ee, bazı tanımlayıcı e, özellikleriyle ölçek puanı ortalamalarının bir karşılaştırmasında e, bir tablomuz var. Bu tablomuzu ikiye bölmek durumunda kaldım. Çünkü tanımlayıcı istatistiklerimizi görüyorsunuz. Burada da devamları var. Meslek, aylık ücret, aile geliri ve e, fiyatlardaki değişim oranı diye. E, sonuçlarımızın da hani bu bulgular e, bağlamında da özellikle yaş ile enflasyon oranı algısına şu anda şekilde görüldüğü gibi tüketici davranışı ve sağlıklı beslenme kararı puan ortalamaları karşılaştırıldığında yirmi dokuz otuz dokuz yaş grubu ve kırk yaş üstünün on sekiz yirmi sekiz yaş grubuna göre istatistikler olarak daha anlamlı şekilde e, yüksek ortalamaya sahip olduğu e, görülmüştür. Yani yaş ortalaması yükseldikçe ölçek puan ortalamanın arttığını, enflasyon algısının arttığını söyleyebiliriz. Katılımcıların cinsiyetleri açısından bakıldığında erkeklerin enflasyon oranı algısının kadınlara göre ve kadınlarda da enflasyonun tüketici davranışları puan ortalamalarının erkeklere göre istatistiksel olarak anlamlı düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Bunun değerlendirmesi yapılırken enflasyon oran algısıyla bunun tüketim ayağında <clears throat> ya da davranışsal olarak piyasaya hamlesinde kadınların daha duyarlı olduğunu buradan söyleyebiliriz. Buna ek olarak da medeni durumlara da değinebiliriz. Bakın evlerin, evlilerin enflasyon oranı algısının ve sağlıklı beslenme kararı puan ortalamalarının bekarlara göre istatistiksel olarak anlamlı düzeyde daha yüksek bulunduğu söylenebilir. Yani katılımcıların eğitim düzeyi açısından bakıldığında lisansüstü eğitime sahip olanların enflasyon oranı algısı ve enflasyonda tüketici davranışların puan ortalamalarını ise lise ön lisans, e, lisans eğitim düzeyine sahip olanlara göre istatistiksel olarak daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıntılı olarak diğer gelir grupları da burada yer alıyor. E, anlamlılık düzeyli olarak sonuçta e, bir değerlendirme şimdi e, çalışmayla yapacağım. E, hızlandırmaya biraz çalışıyorum. Genel olarak da e, e, Spearman analizi, yani aslında biz burada bir ilişkiyi e, ölçmeye çalıştık. Bu ikisi arasındaki algı ve tüketici ve davranışsal olarak algı ve sağlıklı e, beslenme ilişkisini ölçmeye çalıştık. Ek olarak da burada kişisel olarak bazı <clears throat> tanımlayıcı istatistiklere de e, ilişkisine de bakmış olduk. Çalışmanın biraz daha zenginleşmesi için. <clears throat> Evet. Katılımcıların enflasyon oranıyla sağlıklı beslenme davranışı algıları arasında zayıf yönde e, negatif bir yön ilişki bulunmuştur. Katılımcıların enflasyonda e, tüketici davranışı ile sağlıklı beslenme davranışı kararlarının e, puan ortalamaları arasında korelasyon analizine göre anlamlı ilişkinin saptandığını buradan da söyleyebiliriz. Ee, çalışmanın genelinde aslında ülke ekonomisinden farklılık e, göstermeyen bir süreç var ama teoride bakıldığında enflasyonist e, ortamlarda birazcık da sağlıklı e, temel besin, yani temel ihtiyaçlara yönelmesi e, izlenir. Ancak e, bireylerin temel ihtiyaçlarını çalışma özelinde ve BİGA özelinde söyleyecek olursak temel ihtiyaçlarını giderme ya da gelecekte daha yüksek enflasyonun beklentilerine e, sahip olduklarından temel ihtiyaçları kısarak enflasyon ile mücadele, yani bugün e, alacağınız herhangi bir ürün, bir malın ya da bir hizmetin gelecekte daha fazla pahalı olmasını beklediğini ya da fiyatın daha çok yükseleceğini beklediğinden sağlıklı <clears throat> tüketim yapma, sağlıklı beslenme tüketimi yapmak yerine enflasyona karşı kendini korumaya almak adına bir kadar insanların daha fazla mal aldığını, kendini bu şekilde korumaya aldığını söyleyebiliriz. Bu enflasyon, enflasyon algısı ya da enflasyon beklentisi, enflasyonda davranış ya da tüketici davranışının yönlenmesi, sektörel olarak tüketicinin yöneldiği sektörün arzında artışlar yaşanacağı için ekonomiyi ve piyasayı derinden etkilemektedir. Dolayısıyla bu, bu bilincin ilçe halkına iletilebilmesi, bu bilincin ilçe halkına alış, aşılanabilmesi için özellikle İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bulunan bir ilçede belki de okullarda e, gençlere ya da e, mahallelerde belirli e, kongre merkezlerinde e, insanlara, e, ilçe halkına, hane halkına ekonomi bilimi ya da enflasyonla vergilendirmelerle ilgili yine de eğitimler verilebilir. Böylece e, ekonominin talep yönünden körüklenmesi de bir, bir nebze e, engellemiş olabilir diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim e, sayın hocalarım. E, ayrıntılı bilgi isterseniz size sonradan e, anket formunda iletebilirim. Şimdi de varsa sorularınız e, hemen alabilirim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür